Burası Alanya Araştırma Hastanesi. Alanya Devlet Araştırma Hastanesi. Sayın Fahrettin Koca, sana sesleniyorum. Benim babam buraya 2 gün önce acilden girdi. Kendisi 84-85 yaşında KOAH hastası. Acilde Allah razı olsun doktor ilgilendi, ilgilenmedi değil. Sonra bunu odaya aldılar, Covid testi yaptılar. Covid testinde negatif çıkınca normal koğuş odasına aldılar. Cumartesi doktor gelip bakmıyor. Pazar günü doktor gelip bakmıyor. Şu anda yoktur. Burada ben öğlen saat 11'de geldiğimde bir şişe serum vardı. Ve bu serum ben burada kaldığım bir zaman zarfı içinde yarım saat içinde bitti. Bittikten sonra hemşireye gidip dedim ki hemşire hanım, bu serum bitti, lütfen kolundan çıkarırsanız iyi olur çünkü tuvalete gidip getirmekte zorluk oluyorum. Siz çıkartırsınız, o bizim işimiz değil diyor. Ondan sonra şu gördüğünüz nefes makinesinin buhar damlasını vermiyorlar. Veya getiriyorlar şöyle bırakıp gidiyorlar. Ben diyorum ki bu adamın gözleri görmüyor. %90 benim babam görmüyor. Karartı olarak görüyor. Karartı. Tamam mı? Karartı görüyor. Sadece gölge görüyor ve sese hareket ediyor. Çalışan bir insanım. Annem hasta, babam hasta. Çalışıyorum. Ben de insanların, hemşirelerin, polislerin, memurların, işçilerin, esnafların çocuklarını okula taşıyorum. Zaman buldukça ara ara yarım saat, bir saat, yarım saat, bir saat geliyorum. Ve sabah geldiğimde şu anda tabii ki süpürülmüş vaziyette. Burada yerlerde şırınga uçları, iğne uçları, peçeteler, ondan sonra kan lekeleri. Bu şekilde burada bir pislik vardı. Ayağımla sildim, toparladım. Çoğunu ben kendim attım. Ondan sonra gelmiş burada temizlik pazarı. Diyorum ki babama bir pike, lütfen bir pike verin. Bakın şu anda saat 7. 7 sıraları. Ben öğlen 12'de gittim, dedim ki babam üşüyor. Babama bir de pike verin. 2 gündür pike vereceksiniz dedim. Bizim saatimiz var. Temizlikçi gelsin. Saat yemeğe gitti. Geldiğinde söyleriz. Bu kadın 2 gün boyunca mı yemek yiyor? 2 gün boyunca mı bunların ıstıratları var? Ve verdikleri pike, bakın buraya verdiler. Şu pikeyi verdiler. Ben öğlen 12'de gittim ve aradan 6 saat 7 saat gibi bir süre geçti. Daha halen üzerine bir pike vermediler. Bu pikeyi neden değiştirdin dedim. Buyurun. Açayım. Görün. Şu pikeyi 84 yaşında adama layık gördüler. 84 yaşında. Ben bunu sokaktaki bir ite versem, Fahrettin Bey, pikeyi görüyor musunuz? Bakın.
Bakın. Sadece orada değil ha. Dedim ki ben ya Allah aşkına dedim ya. Koskoca devlet hastanesinde bulunan pike sadece bu mu dedim. Evet diyor. Bizim elimizde pike, örtülerimiz hepsi yırtık diyorlar. Bakın. Fahrettin Bey. Allah aşkına bir bak. Görüyor musun? Fahrettin Bey. Ha? Verdiği pike rengi kalmamış. Sapsarı olmuş. Beyazlığı gitmiş. Buyurun. Ambleminiz TC Sağlık Bakanlığı. Ha? Ve ben bunu öğrendim ki bu leş gibi sararmış yırtık pikeyi babama layık görüyorsunuz dedim. Sizin anneniz babanız yok mu dedim. Hiç mi yaşlanmayacaksın, hastaneye düşmeyeceksin dedim. Şuraya koltuğun üstüne bırakıyorum. Lütfen bir tane temiz bir pike verin dedim. Ve de halen üstünde bir pike yoktur. Ve hemşire beni tehdit ediyor. Diyor ki çok fazla bir şey isterseniz diyor, babanızı doktora söyleriz diyor, çıkartırız diyorlar. Yani bizim elimizde olan bir şey diyor. Babanızın bize eziyeti var. Altına sıçıyor, altına kaçırıyor deriz diyor. Doktor o zaman ha öyle mi, eziyetliyse hemen çıkartalım diyorlar. Yani ben şu anda babamın sevkini beklediğim için Antalya Devlet Hastanesi'ne gidip bir PET çekim yapılması gerektiği için, akciğerinde problem olduğu için ben şu anda susuyorum. Adamlarla ters düşmemek için verdikleri yırtık pikeyi de bekliyorum. Yerdeki pis karanlık bekliyorum. Serum bittiği zaman 4-5 saat boş şişenin alınmasını bekliyorum. Bakın evden geldim. Evden geldim. Babamın kullanması gereken şu damlalar var. Ve hastaneden vermesi gereken basit bir damla. Şu makineye koyacak. Ben evden kendim getiriyorum. Birisi Ventolin, bir tanesi Cortair. Çok pahalı bir ilaç değil. Zaten raporlu bir ilaç. Bunu hastanede tutup da vermiyorlar. Ha verirlerse de günde bir tane veriyorlarmış. Şöyle bırakıp gidiyorlar. Ya yere düşüyor ya gidiyor kim vurdu ya. Yani benim bildiğim şuraya serumu takarsın. Bunun bir saat sonra biteceğini biliyorsan, bir saat sonra biteceğini biliyorsan bir saat sonra gelirsin bunu bitti mi diye bakarsın. Damlıyor mu diye bakarsın, söker kaldırırsın. Bu adam buradan buna yetişemiyor. Yetişemediği gibi de gözü görmüyor. Amcacığım dur şu makineyi bir düğmeye basalım. Şu damlanı da sıkalım. Sen nefesini bir al demek lazım. Ondan sonra bana diyor ki bu bizim işimiz değil. Biz özel hasta bakıcı değiliz. Biz sadece masamıza otururuz. Bizim rutin saatlerimiz var. 4-5 saatte bir saatimiz var. Biz o arada çıkar gelir gideriz diyorlar. Sayın Fahrettin Koca, 2022 yılın 2 yıllık yapılmış, yeni yapılmış devlet hastanesinin iç halisi bu. Tamam mı? Tuvaletin içinde size göstermiyorum. Burada bir hasta var. Tuvaletin içinde size göstermiyorum. Leş gibi içi. Bilginiz olsun.